Mesela şu an ses alıyor mu? Aynen alıyor da ses. Bak. Şimdi buradan. Aynen. Bayağı da ortadayız aşkım.
Bayağı ortadayız ne demek?
Gö- kameraya iyi baksana. Buna, buna gerek kalmadı.
Buraya mı bakarak konuşacağız?
Heh.
Bir de yani buna konuşmak ne? Alo. <laughs> Hello.
Dur dur. <laughs> Bak işte oluyor bu. Sıkıntılar yaşıyoruz. Burada kanalımıza abone sayısı arttı.
Söndürün.
<laughs> Bak bir. Tamam. Tamam.
Ne?
Şu mesafeden konuşacağız, tamam mı? Normal. Şu ortamdan konuşacağız.
Böyle mi?
Kamera burada.
Tamam. Kameraya.
Ne haber abi, nasılsın, hayat nasıl falan.
Aa, cringe.
Senin suyunu da getiriyorum.
Cringe fest başlıyor.
Başlıyor. İngiltere günlükleri aşkım. Oo! Bak bulduk. Bitti. İsim de bu.
Şöyle bir.
İngiltere günlükleri.
Bak böyle güzeliz.
Start, start record.
Hı.
Kötü mü?
Bence iyiyiz.
Beğenmiyorsan böyle.
Yo bence bak.
Kırayım kamerayı.
<laughs>
Çok iyi. Harbi çok iyi.
Harbi mi?
Yemin ederim bak ben bakıyorum nasıl.
Çok iyi. Oraya bakmıyoruz.
Üçüncü bir arkadaşımız artık. Tamam mı?
Çünkü burada arkadaşımız yok.
Tamam başlıyoruz.
Tamam.
Baş İngiltere günlükleri, tamam mı? Başlıyoruz.
Hı.
Çık. Çık çık çık. <laughs> Eda ne diyordu?
Şık şık şık. <laughs>
<laughs> O sırf onu şey yapıyorum. Fırat abi bir gün beni görür de yanına çağırır diye.
Söndürün. Kalbimi. Evet.
Şey ne diyorlardı, hep unutuyorum. Fırat abi şey nerede?
Fırat abi.
Hayır hayır, köpek nerede?
Nereden abi?
<laughs> O şey görürse.
<laughs>
<laughs> Anladın mı? Tamam mı?
Bütün işbirliklerini açığız.
Bütün işbirliklerini abi ne olur. <laughs>
<laughs> Seviyoruz, fanız, canız. Ben genelde sana bakıyorum.
Yani sıkıntı yok. İngiltere'ye geldik. Neden geldik?
Bence sen başla.
Ben anlatıyorum, tamam.
Evet.
Sen yüksek lisansa karar verdin.
Evet.
Ben dedim ki karım olmadan yapamam ben. Hemen geldim. Bir yıl burada yaşayacağız. Baş başa gelmişken de ne yapalım dedik.
En az.
Bu durumu vloglayalım dedik. Yurt dışına çıkmak değer mi? Hayat nasıl? Güzel mi? Bir Türk genci için pahalı mı?
Pahalı mı?
Yapılır mı?
Kaçılır mı?
Bunu çok konuşacağız. Süpermarket fiyatları, TikTok'ları.
Ha evet. Onları evet TikTok'tan yapacağız. İnşallah yani yapabilirsek.
Aynen onu bakarız artık yani. Geleli elli gün oldu. Eda yüksek lisansını yapıyor. Ben zaten uzaktan çalışıyorum.
Ama neredeyiz?
O sırada şu an onları anlatacağım.
Ha evet.
Düzenli olarak çekeriz. Sokaklar nasıl abi? O sokaklar çok temiz. Avrupa insanı bir başka falan filan. Türkiye cennet vatan.
Ama Avrupa Birliği'nde değiliz artık. <laughs> İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktı.
Tamam. Doğru aynen. Avrupa kıtasında.
Cehalet.
Kontinent değişir gündem.
<laughs> Kontinent.
Exeter'deyiz. Eda Exeter'den kabul aldı. Exeter Üniversitesi'ne geldi. Genomic Medicine okuyor.
Genomik tıp. Me.
Genomik tıp mı?
Evet.
Türkçesi tam.
Medicine.
Türkçesi neyse bu arada. elli gündür bilmiyorum.
Evet.
Nasıl?
Şu anda tamamen hastalıkların genetik olarak tespit edilip ondan sonra onunla ilgili bir ne geliştirilmesi?
Tedavi.
Tedavi geliştirilmesi.
Cure diyecektim.
Cure. <laughs> Çok özür dilerim.
Anladım ben seni, evet.
<laughs>
<laughs> Anladım.
Cure edilmesi.
İngiltere hocam. <laughs> elli günde artık aynen.
Ha, cure edilmesi. Çünkü burada hiç kimse e, Türkçe konuşmuyor.
Konuşmuyor.
Aslında çok çok fazla Türk var ama benim olduğum fakültede, tıp fakültesinde e, maalesef yok. Sadece bir tane e, doktor öğrencisi var. Zaten onunla da konuşup geldim. Onu ilerleyen zamanlarda zaten konuşuruz.
Konuşuruz. Anlatırız. Aynen. Uçakla indik Londra. Londra'da benim kuzenim, kuzenlerim yaşıyor. Kuzenlerimle bir gece kaldık. Bir buçuk üç saat zaten pasaport sırası bekledik geçene kadar.
Evet. Stansted'e indik bu arada.
Stansted aynen. Stansted'de indik. Bu arada havai fişek patlıyor şimdi.
Ankara'dan direkt. Çünkü yarın burada bir şey bayramı.
Şey bayramı. Neyse. Bilmiyorum daha o kadar asimile olmadı.
beş Kasım.
Bir Türk kahvesi İngiltere'de olsak bile her zaman gider. Sonra oradan bir tren. İki buçuk üç saat mi sürdü? Ne kadar sürdü?
iki saat.
Eve yerleştik hemen zaten kısaca. İlk çok tedirgindik yani. Ev gerçekten var mı falan diye yani.
Evet.
Etrafı gezdik. Etrafı biraz keşfettik değil mi? Türk marketi, Mezopotamya.
Evet. Türk marketi aynen. Ikea'ya gittik. Klasik.
Ikea'ya gittik. Ikea'da ev eşyaları aldık bu.
Evet.
Şu an görülen arka plandaki mevzular falan.
Ama ev eşyası derken evi zaten biz eşyalı tuttuk.
Ama çok az yani. Çok az da vermediler de yani işte bir kanepe masa verdiler. Biz bir kanepe daha aldık. Şu an şey var.
Kanepe, masa, yatak, e, komodin, komodin, komodin doğrusu.
Komodin. Evet.
Ondan sonra yani temel eşyaları verdiler. Biz daha çok mutfak eşyası. İşte bir tane daha koltuk aldık. Bunları aldık yani. Başka bir şey almadık galiba.
Aynen güzel. Sonra şey zaten. Yani şu an kadrajda gözükmeyen masa süsleri falan filan onlar var aynen.
Zaten şey ha ha o kadar ki zaten ev otuz beş metrekare <laughs> olduğu için yani çok da bir eşya koyacak yani başka büyük bir eşya koymadık zaten.
Çok da bir şey yok aynen aynen doğru. Bir ev turu yapılır ama.
Ev turunu ayrıca çekip buraya şey yaparız.
Trip. Bir market. Ne kadar abi bunlar?
Onu ben aylık mesela çektim bir tane fişimize, onu paylaşırım.
İyi. İyiymiş aynen.
Bir tane test.
Zaten not aldık her şeyi. Bilgisayara ne harcadığımız.
Evet, evet işte o aynen.
Onları falan paylaşırız. Ya kısacası aslında ben şey olsun istiyorum böyle. Hani uzaktan çalışmak nasıl? Avrupa nasıl?
Evet.
Avrupa'da iş bulunur mu? Avrupa'da iş kurulur mu? Şimdi var.
İngiltere Avrupa değil.
Startuplarımız var. Orada Batu kardeşim izliyor bak. O Onunla biz kuracağız imparatorluğumuzu.
<laughs>
Yazılım imparatorluğu.
Evet. Evet.
Okunur mu? Mesela sen artık biraz izleyicilerimizi aydınlatırsın diye düşünüyorum.
Evet. Evet, inşallah. Yüksek lisansa nasıl başvurdum? Nasıl ev tuttum?
Aynen aynen. Onların falan hepsini hepsini anlatırız abi.
Bunları zaten ayrı ayrı şey yaparız.
Yani anlatalım. Çünkü şimdi zor. Mesela biz seninle ne yaptık gelince? Yani şu an çok daha böyle overall bir welcome olduğu için.
Evet.
Sen buraya gelirken uğraştın, vize çıkarırken uğraştık, okul doğru okulu bulurken uğraştık, okul iyi mi, okulların sıralamasında nasıl tercih edeceksin?
Tabii.
Bunlarla uğraştık. Bavula ne konmaz? Pasaportu unutmayın mesela benim.
Bulunmaz. Aha.
Pasaportu unuttum. Sonra geri gittim ev geri geldim havalimanına yetişmek için. Eda kalp krizi geçirdi. Ee, aynen. Bunların hepsini konuşacağız yani. Bu da böyle bir giriş videosu.
Evet, evet.
Yazılım, uygulama, ikimiz, vlog, akademi, Avrupa.
Genetik, akademi. Biz biz neyiz?
Ya kanalı, tamam ben kendi kanalıma koyarım, sen arada gelir sonra ikimiz açarız. Biz ne izlerken?
Hayır yani biz kimiz?
Ben Bahadır, sen Eda zaten.
Tamam işte evet altı yıldır da beraberiz.
Merhaba.
Ben <laughs>
<laughs> bir, bir sonrakine artık script çıkaracağım. Bunu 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 konuşacağız, bunu bunu konuşacağız, bunu aynen böyle şey yaparız.
Evet başla en azından flow'u şuraya koyalım. Flow.
Neyse bir şeyimiz olur yani. Nereden hangi konuya gireceğimizi. Neyse ben Bahadır, bir yıl önce mezun oldum değil mi?
Evet ben.
Bir tane değil mi neyse. Ben mi?
<laughs>
<laughs> Ben mi?
Yok anam. Evet. Merhaba.
Merhaba. Bizim bir giriş hareketi bulmamız lazım.
Bence biz şöyle bir şey şöyle falan mı?
Bizi tam bir moda sokacak. Ne?
Ne yapsak?
Bunu çalışalım.
Ha, merhaba.
Tamam, merhaba.
Merhaba.
Merhaba abi, aynen. Ben Bahadır.
Merhaba.
Bir yıl önce mezun.
Hayır.
<laughs> Dur dur bir dakika girme.
Durur musun? Gel.
Başlıyorum. Tamam.
Tamam.
Ben Bahadır. Zaten bilgisayar mühendisliğinden bir yıl önce mezun oldum.
Merhaba diye başlar mısın?
Merhaba. Müslüman ne, ne diyeceğim abi?
<laughs>
Kime? <laughs> Tamam. Merhaba.
İslam dünyası merhaba.
yüz sekiz kere merhaba dedim abi. Ciddi olmana gerek yok. <laughs> Metro News One değil bu. <laughs> Me, me.
Dur ya yüzümüz kız.
Tamam, evet.
Sen ne?
Tamam, sanıyorum. Evet. Merhaba arkadaşlar. Ben Bahadır. Bir yıl önce mezun oldum. Sen gülmez misin ne olur? Bak bana kendimi tanıtmayana kadar harika gidiyordum. Tamam mı şu an? Tamam evet, ben giriyorum. Sen gülsen de tamam mı?
Tamam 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 dur dur.
Dur. Önce kendimizi tanıtalım. Tamam.
Evet bence de.
Ben Bahadır. <laughs> Niye tartışma programı çağırdık?
<laughs> Şimdi İlber Hoca'ya bağlanıyoruz.
İlber bağlıyoruz.
Ne oldu?
Ay, şarjım azalmış. Tamam artık şu kendimizi tanıtalım, keseceğim.
Tamam hadi. Tamam.
Uzaktan çalışıyorum. Eda'yla da hatır sayılır bir vakittir beraberiz.
Aynen.
altı yıl olacak.
Oldu.
Eda da yüksek lisansta Exeter Üniversitesi'nde genomik tıp bölümünü kazanınca beraber gelelim dedik. Bu süreci kaydedelim. Yani bir vlog olsun.
Evet.
İngiltere günlükleri. Böyle koyacağım büyük ihtimal zaten.
Aynen. Ben Eda. Ben de Bilkent Üniversitesi'nde moleküler biyoloji ve genetikten mezun oldum. Daha sonra yüksek lisans başvuruları yaptım. Sonra burayı tercih ettim. Buradaki genomik tıp bölümünü tercih ettim. Zaten burada bir tane üniversite var. Ee, ondan sonra buraya geldik. Şimdilik bu kadar. Süreçler hakkında yine bilgi veriyor olabilirim. Yüksek lisansa başvuru sürecinde, ev tutma sürecinde. Bunların hepsini zamanla anlatıyor olacağız. Gezdiğimiz yerleri anlatıyor olacağız.
Öyle.
Buradaki hayattan bahsediyor olacağız genelde. Güzel yaptık bence.
Bence giriş iyiydi. O yüzden Hello YouTube çekeriz yani. Anlatırız. Var, içeriğimiz var. Hazır olun.
Evet.
beş abone beklesin.
<laughs> Evet.
İnşallah büyüyeceğiz ayrıca.
İlk beş aboneye <laughs> yine beş aboneyi FaceTime'la arıyorum.
<laughs> Araba. Ben bu kanalda bu kanalda çekiliş yok.
<laughs>
Cüneyt Özdemir <laughs> şu an peşimde olduğu için yapamam.
Hayır. Aa evet.
<laughs> Ya.
Doğru. Bu arada biliyorsanız biz her gün Cüneyt Özdemir'in canlı yayını izliyoruz.
Çok iyi ama.
O yüzden takıntılı gibi bundan bahsediyor olabiliriz.
Evet.
Ne, ne diyecektim?
Bu kadar. İnşallah daha güzel içeriklerle görüşeceğiz.
Hmm. Evet, ilk beş aboneyi FaceTime'la arayacağız. <laughs>
<laughs> Yusuf Karaezgi falan.
Nasıl olsa bir şey diyeceğim. İlk beşi Kari Ezgi, Batu, Bahar. Ve bu kadardı.
Tamam. O zaman görüşürüz. Gel el sallayalım kameraya.
Teşekkürler.